Birkan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun. Bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için biz ekip olarak çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Her zaman. Ne demek?
Ben röportajıma öncelikle Birkan Bey'i tanıyarak başlamak isteyeceğim. Birkan Bey kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
İsmim Birkan Arslan. Aslında ben mağazacılık sektöründeydim 20 yıldır.
Evet.
Fakat 10 yıl önce de bu sektörde hobi olarak burayı açmıştık.
Evet.
Ve çok güvenli bir arkadaşım buraya teslim ettim burayı.
Evet.
Ve yıkama faaliyetlerinde izinli günlerini buraya gelerek zaman geçiriyordum.
Geri plandaydınız aslında biraz.
Biraz geri planlandı ve 20 yıldır da mağazacılık yapıyordum, müdürlük yapıyordum.
Evet. Evet.
Sonra sektördeki daralmayı, mağazacılık daralmayı gördükten sonra buraya ağırlık vermeye başladık. Ve 10 yıl önce buranın patentini aldık. Resmi patentin isim hakkını aldık.
İsim hakkını aldınız. Evet.
Türk Patent Enstitüsü'nden ve bayilik vermeye başladık. Hatta bayiliği biraz daha büyüterek İsveç'e kadar bir bayilik verdik.
Ne güzel, biz de temsil ediyorsunuz değil mi yurt dışında?
Evet, evet, o noktada kendimizi rica ederiz.
Tebrik ediyoruz bu konuda sizi.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Bununla ilgili de irtibatlıyız zaten kendine devamlı. Burada ürün gönderdiğimiz bile oluyor. İstanbul'da da zaten bayilerimiz var ve İstanbul dışında da bayilerimiz var aynı şekilde. Bayilere öncelikle verdiğimiz konu franchise haklarıyla ilgili kendilerine amatör ruhla profesyonel hizmet sunmak istiyoruz. Ve bu noktada iddialıyız.
Neler yapıyoruz peki? Çünkü çok geniş kapsamlı bir yer gerçekten burası.
Evet. Evet.
Çok farklı özellikleriniz var. Biraz tanıyalım Winox'u. Biz buraya geldiğimiz zaman ne gibi hizmetlerle karşılaşıyoruz?
Öncelikle güler yüzle ve müşteriye danışman tarzı hizmet vererek uygulama yapıyoruz. Biz bu başımıza gelen korona virüsüyle ilgili durumlar olmadan önce de buharlı temizlik yapıyorduk. 10 yıldır bizim faaliyetimizde olan bir durumdu bu.
Çizginiz aynı.
Aynıydı, hiç değiştirmedik. Sadece şu andaki yıkamalarda makinenin içine biraz da alkol bazlı ve daha fresh tarzı maddeler koyarak uygulamayı yapıyoruz, buhar yapıyoruz. Diğer tarafa baktığımız zaman da uygulamada paspaslarla ilgili mesela müşterilerin gelen paspasları kirli geliyordu. Biz bunları halı paspasları makinede yıkıyoruz. Çoğu yer yine bunu yapmazken biz bunu 10 yıl önce de yapıyorduk. Yani halı paspasları kurutma makinesinde yıkayıp aynı anda teslim ediyorduk. Bunu bize ayıran özelliklerdi bunlar. Tabii ki kullandığımız kostik oranları, malzemenin kalitesi, müşteri memnuniyeti ve kullandığımız köpükteki cila oranı diğer yerlere göre çok daha geç kirleniyor araçlar. İçine zaten buharımız, hava her zaman kullandığımız uygulamalar. Müşteri memnun şekilde gönderiyoruz ve onunla datamız var. Müşteriye irtibatla kuruyoruz. Sosyal medyadan takip ediyoruz, takip ettiriyoruz.
Ve irtibatını koparmıyoruz. Çok uzak yerlerden gelen müşterimiz de var bununla ilgili. Mesela
Mutlu oluyorsunuz değil mi ama uzak yerlerden bile tercih edilmek?
tabii telefon edip bize bilgi alıyorlar, randevu alıyorlar. 2 saat sonra geleceğim, müşteri durumu nedir diye biz de kendilerini burada bıraktığımız bile araçlar olabiliyor. Yani bir gün sonra bile teslim edebiliyoruz araçlarını. Burada kalsın diyorlar, sonra biz teslim alacağız diyorlar.
İşte ne kadar güzel bu güven meselesi.
Evet. O noktada işte her türlü güveni verdik müşterimize, sağ olsunlar. Biz de onları mahcup etmiyorlar.
Evet ama seviyorsunuz mesleğinizi. Bence sizin başarınızın en büyük sırrı bu.
Evet.
Hem profesyonel bir kadroyla çalışıyorsunuz hem siz de sahadasınız.
Evet. Evet. Hep sahadayız. Ekiple birlikte sahadayız.
Evet.
Onlara her türlü desteği veriyoruz. Müşterinin de zaten gözünün içine bakıyoruz. Yapamadığımız, yapmadığımız, uygulama eksik olan bir yer var mı? Geri dönüm alıyoruz. Araç çıkarken tabii her türlü açığız ve müşteri zaten bize bu noktada sağ olsun eleştiri de yapıyor.
Eleştiriye de açığız.
Hemen dikkat alıyoruz.
Evet.
Çünkü bu aynı standartta olması gereken bu durum. Bazen bizim de hatalarımız olabiliyor, görmediğimiz nokta olabiliyor. Ama bununla ilgili checklistimiz var. Kontrol ediyoruz her zaman aracımızı.
Evet.
Atladığımız yer var mı? Müşteri, bayan müşterisi farklı şekilde uygulama yeri haricinde bekleme salonunda alabiliyoruz. İnternet hizmeti verebiliyoruz. Onlar için de, evet, o noktada gerçekten müşterimiz burada bir kafe tarzında bir hizmet alma anlayışıyla aracını yıkatıyoruz aslında.
A'dan Z'ye her şey var aslında. Bir de şunu hissettim, yani bayanlar da çok rahat gelebiliyor. Çünkü burada çok güzel bir bekleme salonu yapmışsınız.
Geliyor.
Böyle küçük bir kafe tarzı.
Evet. Evet, onu.
Hem orada keyifli, hoş vakit geçirebiliyorlar. Bu konuda da ayrıca bir parantez açmak istiyorum buraya.
Evet. Evet, teşekkür ederiz. Onunla ilgili çay kahve zaten ikramımız oluyor.
Evet.
Ve gazetesini okuyabiliyor. İnternetin zaten ücretsiz hizmetini sunabiliyoruz.
Evet.
Ve rahat şekilde, güvenli, güvenli bir şekilde çocukları da gelebiliyor. Şu anda tabii çocukları falan yasaktan dolayı evde ama bittiği zaman inşallah yine onların cıvıltısını hissedeceğiz.
Tabii artık herkes evde. Evdeler şu an. Evet.
Onu evet, sabırsızlıkla bekleyeceğiz inşallah o günleri.
Daha da bir keyifli hale geliyor değil mi? Evet, çok güzel bir yer kurmuşsunuz gerçekten. İnşallah bu şekilde devam eder.
İnşallah.
Burada bir de herkese belge düzenleyip veriyorsunuz işlemler yapıldığına dair.
Evet. Evet.
Taraftar gruplarına ayrı böyle hizmetler var.
Evet, tabii. Tabii. Onu da ben sana anlatayım. Biz de şimdi uygulamalarımız arasında normal yıkama, cilalı yıkama, boya koruma, pasta cila, nano kaplama, seramik kaplama. Aslında nanoya koruma diyoruz. Nano koruma, seramik kaplama yapıyoruz. Seramik kaplama yaptığımız müşteri 2 yıl garantili, sertifikalı, plakası ve şasisi numarası yazan kendisine bir ruhsat tarzında bir belge veriyoruz. Ve bu belge aracın 2 yıl garanti olduğunu gösteriyor. Herhangi bir sorun olduğu zaman da buraya gelip ücretsiz şekilde garantisini kapsamında biz işlemini yapıyoruz. Tekrar yaptığımızda olabiliyor.
Evet.
Korumasına da yapmış oluyoruz. Müşteri zaten irtibatını koparmıyoruz bu noktada. Taraftara geldiğinde her müşterimizin kendi tuttuğu takımla ilgili taraftar kokusunu verebiliyoruz ücretsiz şekilde. Paspasları özel verebiliyoruz kendi istediği şekilde. Çünkü 7-8 tane paspas çeşitimiz var.
Bununla ilgili müşteriyi memnun etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Peki hedeflediğiniz yerde misiniz? Yani bu yola çıkarken buraları hayal ediyor muydunuz? Ya da bundan sonraki hedef ve projelerinizde neler var?
Yani tabii ki şu anda değiliz çünkü şu anda mevcut durum biraz sıkıntılı süreçteyiz ama bizim hedefimiz Avrupa'daki şubelerimizi daha fazla yapıp burada da daha sağlıklı şekilde büyümek istiyoruz. Bizimle ilgili müşterilerimizden çok talep var franchise almak isteyen, fakat biz 500 metrekare altında yerlere bayilik vermiyoruz. Biraz daha kalite, evet, standartımız bu.
Kriteriniz bu.
Yani 500 metrekare olması gerekiyor. Uygulama yeri biraz büyük olması gerekiyor. Müşterinin ferah şekilde hizmet verebileceği, alabileceği bir uygulama yeri olmasını istiyoruz. Çünkü alanımız çok geniş ve hizmetimiz çok fazla. Biz sadece boya koruma, pastacılığa, seramik kaplama haricinde aracın her türlü hizmetini yapmaya çalışıyoruz elimizdeki yıkamayla ilgili, içiyle ilgili, kuaförle ilgili bütün hizmetleri sunmaya çalışıyoruz.
Buraya gelen her bir aracı bence kendi aracınız gibi görüyorsunuz.
O noktayı zaten bizim hizmetimiz ve mantığımız bu şekilde. Gözümüz hep araçlarda.
Evet.
Şu anda mevcut konumda da zaten araçlar çok çok değerli bir hale geldi. İnsanların özel hayatının içinde araçlar çok önemli yer kaplıyor. Biz de buna dikkat ediyoruz. Özel eşyaları olsun, diğer önem verdiği konular olsun, onlara çok dikkat ediyoruz.
Evet, bir de burada tüketicinin de üstüne düşen görevler var. Burada tüketici de iyi ayırt etmeli bazı olayları.
Evet.
Araçlar çok ciddi, 200, 300, 5000, 500 binlik araçlar da geliyor.
Evet. Evet.
Ama maalesef böyle merdiven altı deriz ya, bu sefer araca da zarar veriliyor.
Evet. Tabii işte kullandığımız kostik oranı, çevre duyarlılığı, ürünün kalitesi, kullandığımız malzemenin cilalı olması. Mesela bizde yıkatan araç normal yere göre çok daha geç kirlenir. Çok toz tutmaz ve çevre duyarlılığı. En önemli konu bizim çevreye karşı duyarlı olan ürünlerimiz olması ve bunlar zaten ISO destekli ve uluslararası standartlarda olan ürün. Bu ürünleri biz çünkü yurt dışına da gönderiyoruz. Bunları testlerden geçerek gidiyor bu ürünler.
Evet, biz o zaman herkesi buraya davet edelim.
Her zaman bekleriz.
Ya en azından bir çay içmeye, bir kahve içmeye davet edelim.
Bekleriz. Her zaman biz...
Profesyonel bir kadrosuyla burada hizmetler devam ediyor diyelim.
Evet.
Peki Birkan Bey, buradan son olarak neler aktarmak istersiniz?
Müşterilerimize en çok hizmet etmek istediğimiz konulardan bir tanesi de sigortalı işletmemizin olması, kamera sistemimizin olması, geriye dönük de bir sıkıntı o zaman da müşterimize anında cevap verip hatta plakayla ilgili bir sorun olduğu zaman da plakasını görüp müşteriye geri dönebiliyoruz.
Evet.
Bu bize artı kılan unsurlardan biri.
Evet.
9 tane kameramız var, evet, ve 24 saat kamera kayıtta ve bununla ilgili de bize artı kılan unsurlardan biri ve güvenli şekilde buraya gelip hizmet alabileceği bir durum.
9 farklı kamera, evet burada. Çünkü Winox'ta gülümseme hizmet eder diyelim.
Evet. Her zaman.
Evet, bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Birkan Bey. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim. Her zaman.
Hoşçakalın efendim, sağ olun.
Sağ olun.